Tamam doğru. doksan dokuz K'dan yüz K arası vuruyor. beş yüz otuz altı vuruyor çift. Şimdi Tarık abi ultra taş alıyor değil mi? seksen beş tane demişti. Tarık abi.
Geldim kardeşim efendim.
seksen beş adet alıyorduk. Wahşi kasap geliştirme.
Aynen. Aynen. Sideritleri de al istersen.
Dur abi. Tadın bir yeri yok değil mi?
Bir tane daha var işte. Dört edecek galiba. Bitti herhalde yine de baksan.
Aynen abi.
Yükseltebilirsin onu istersen.
Tepe dövüşünü bitirelim abi.
Tamam. Selam Ateş.
Aleykümselam Ateş, hoş geldin.
Baktın mı S G'ye kaçtı?
Vallahi abi tam bastım söyledi. Ama şu an
Ee, basmadan bir bak bakalım vahşi kaç veriyor.
Selamun aleyküm cemaati müslimin.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Geldin abi.
Hoş buldum. Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Yayındayız abi. Şu an vahşiyi yapıyoruz Tarık abimiz.
Hayırlı olsun.
Eyvallah abi. altmış altı bin yedi yüz elli dört veriyor abi vahşi. Ee, dört yüz otuz beş beş yüz yirmi bir genel S G'miz var.
Maşallah.
Taşı basıyorum şu an.
Hadi bismillah. O yedi K verdi.
Allah abi ne yaptı böyle?
yedi K verdi. yetmiş iki bin sekiz yüz.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun abi.
M üçü de verecek ya. Bu, bu nedir?
Hayırlı olsun abi.
Olsun abi.
Abi ne yaptı bu böyle?
Hayırlı olsun abi.
Güle güle kullan abi.
Eyvallah. Ciltini de tak kardeşim, farklı olsun.
Ömer abim.
Murat'ım.
Abi hoş geldin ya.
Hoş buldum kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
İyi abi ne olsun ya. Botun yayınını izliyoruz.
<laughs>
Ateş de gelmiş.
Evet,
Vatan
Ateşim hoş geldin kardeşim.
geldim ben de. Hoş buldum abi, sen de hoş geldin.
Vatan kutusu muydu o neydi abi?
Vatan kutusu geldi evet.
Vatan tatısı.
Abi depodan açacağım.
Ee, vatan kutusunu açacaksın depodan abi. Yeni skinler böyle oldu.
İşte
Gir bir daha şeyden.
Ciltten
Cilde de gir.
Ey. En son.
Eşya bölümünde herhalde.
Eşya bölümünde.
Bak kutu orada.
En başta.
Açılmamış.
Aç diyeceksin. Tek bura zaten. Fantezi yapıldı, anladın mı?
Zaten
Oo.
<laughs>
tek tek olmasa
Deseni, deseni, deseni bayağı güzel ama ya. Göklerin göklerin kartalı gibi.
neyse. Hesap bizde var ya.
Ayarlar.
<laughs> Bakarız. Tarık abi izin verirse.
Abi süper görüntü var vallahi abi.
Gir bakalım şimdi.
Bir silahın üstüne tıklasana kardeşim.
Şimdi aşağı.
Uuu.
Oo.
Bak orada İmparator yazıyor.
Ne yazıyor üstünde?
Amazing.
Kral ya.
Aynen.
Adam Galatasaraylı değil ama.
İmpero
Bak Fatih Terim, Fatih Terim geldi. Fatih Hoca geldi.
Vallahi abi hayırlı olsun. İlk sen yaptın yani bunu.
Allah kahretsin.
İmparator Tarık Hoca.
Estağfurullah
Şimdi bir de vuruşu denemesini yapalım abi.
kardeşim.
Yalnız M üçten çok.
Ömer abi M üçü bırak.
Şu şeklin güzelliğine bak ya.
V'ye bassana bir. Of.
Kardeşim içimdeki M üç aşkı bambaşka.
Abi benim de içime vahşi, vahşi aşkı doğdu.
Yapın kardeşim, vahşi kim kötü silah zaten güzel silah ya.
yüz dört vuruyor abi.
Yani ben size ilk günden beri diyorum Phantom silahları her zaman
İksirsizz mi?
beş yüz altmış vuruyor.
iyidir ya.
Ondan sonra kafaya iksirsiz yüz altı vuruyor.
yirmi
yüz dört vuruyor.
yirmi dört
Tamam kardeşim.
Şu an başka basabileceğimiz ne vardı abi?
Birinciyi ben alırım abi.
Dirit abi.
Ö- ölüm ışığı var. Sideriti yükseltebilir. Bıçağı tıkla istersen kardeşim.
Benim ışığı niye bilgisayara gelsin ha?
Bunu bas istersen iki üç levelini de bas bitsin.
İmarını al abi ilk istersen.
Bas bas.
İmarını atın abi, imarını atın S G ver.
Yok abi.
İmar boşa gider.
Almazsa boşa gidiyor.
Boşuna yükseltmemiş oluruz abi.
Modifiye.
Bekliyordum ne eksik diye de. Başak pencesi veriyor.
Eyvallah.
Bir daha git abi imar.
Bir daha ima.
Öğeyi yapacak mı Tarık abi?
Yani illa ki herhalde kardeşim yapacağım. İşte bunu da vazgeçmeyeceğim. Bunu.
Hadi bakalım abi hayırlısı.
Ana sete ne işleyecek acaba?
Tamam.
sekiz yüz seksen iki.
iki yüz verdi abi.
Çantada o yokken bak. Onun olmadığı çantada bak.
beş yüz verdi abi.
altı yüz ver, altı yüz verdi abi.
X veriyor kardeşim. beş yüz yirmi yedi veriyor.
O zaman şimdi
Şimdi de dört buçuk dört K falan verecek.
aynen dört K falan verir.
Evet. Bot değil.
bin dört yüz elli sekiz abi.
Yukarıdan H P'sine baksana.
bin beş yüz falan, bin iki yüz falan verdi abi.
K verdi.
bin yüz verdi.
Evet bu düştü.
Aynen öyle.
Şimdi oyunlarına mı gireceksiniz abi?
Bak yedi bin dokuz yüz bir abi. Şey yok yalnız. Gün falan da yok ya.
O
Modifiye. Level.
Modifiye de yok.
Ver bakalım.
normal uyumları vardır abi büyük ihtimal.
Basmama gerek var mı ki?
Yok. Parça istiyor kardeşim. Daha.
Level basman lazım abi.
Bir hakimiyet yap. Çık buradan geri gel.
Ha, hakimiyet görevi de var zaten.
Basmam.
E, hakimiyetini yap istersen.
Hakimiyetini fulle bence varsa.
Ay yok, yapayım mı diye sormuştu abi.
Yap yap. Hakimiyetini fulle gitsin kardeşim.
Parça vardı abi sanki.
Yok yok, hep aynı kitaptan yap. Olmaz öyle, oluyor mu?
Böyle daha hızlı bitiyor.
Ha, bilmiyordum.
Kritik mritik vurma oranı artıyor ya. Bak gördün mü hemen bitiyor.
Bitmedi ki. Max olmadı.
Tamam işte maksimum ne kadar gittiyse o kadar.
Uyu-
Ölüm ışığında fullleyelim mi Ömer Faruk?
Uyuma gelsene Mazlum abi uyum.
Fulle abi fulle. Yarım kalmasın ya.
Basmayayım.
Onun da basmıyor.
Kristal lazım şu anda.
Evet.
Modifiyesini de yap istersen kardeşim.
Kralın modifiye X P'si bitmiyor ki maşallah var.
üç bin beş yüz abi, uyumsuz.
Maşallah.
Güzel.
O kadar.
Doyumsuz. Doyumsuz bir S G.
Bir depoya girsene bir abi.
Evet abi.
Şimdi bir bak baksana.
Uyumlarında yine mi aynı parça istiyor?
Şu an tamam.
Uyumları ne kadar istiyor? Ne istiyor?
Bir de bu va- şey, ilk sete de takılı değil. Mazlum abi ilk sete takar mısın?
Yok zaten X'e yok yok aynı oluyor.
İlk seti takılı şu an ateş.
İlk set takılı gibi şu.
Hayır abi dördüncü setle şey aynı set mi?
Taksa da fark etmiyor ya.
Yok, setin birinci ise üstüne gittiğin silahın S G'si ona göre değişiyor.
Hı. Ben onu bilmiyordum yani.
Öğrenmiş oldum.
Aynen. Abi.
Aslında parçası da var.
Ne yapalım abi?
Evet, ölüm ışığı kaç veriyor şu anda?
beş K.
Bir otuz K'mız yok mu almamız?
Başla abi.
Ölüm ışığını fulle bence.
Bismillah. Böyle.
Başlıyorum o zaman abi.
Başla kardeşim.
Solda göster kendisini.
Mazlum abi şey yap. E, S G'nin sağında ayrıntılı verileri aç abi. Ondan sonra bölüm ışığına bakmana gerek kalmıyor. Oradan fark edebiliyorsun ne kadar abi.
Fark edilebiliyor mu?
Bak abi orada
Ya olsun. Yine de göster ya, ne olacak. Ömer abi kolay gelsin abi.
Alırsın kardeşim.
Döktürüyorsun abi gene.
Mesaiye başlamışsın abi.
Mesai bitmiyor kardeşim ya.
<laughs>
Abi de seninki dönüşümlü ya. Güzel S G verir bence.
Aynen.
Zaten yet- yetmiş kaybolacak bence. Hayırlı olsun abi, iki tane desen var. Yani hiç, şu ana kadar oyunda kimse de yok sanırım.
Eyvallah kardeşim. Darısı diğerlerinin başına ya.
İnşallah abi. Gençlerin önünü açarsan neden olmasın?
Açarız tabii ki. Al, aldıktan sonra bırakırız. Düello'nun cildi güzel Fırat ya. Onu alayım istiyorum.
Fenerli'ye benziyor abi ya.
Düello'nun mu abi?
Ben içimden gelmedi ona.
Cildi, cildi güzel, ne güzel mavi.
Bence de mavi güzel ya. Benim göz rengi abi. Çok güzel.
Aa, daha tamam kesin bırakma. Senin göz rengin.
Kral.
Dışı desensiz hali elli altı K veriyor. E, bu şu deseniyle birlikte altmış K'yı geçer abi rahat.
İnşallah kardeşim.
Bu kristali yetmezse çok üzülürüm.
Alacağız marketten, ne yapalım kardeşim, başladık artık.
Kas kas kasılmıyor da abi çok değişik bir şey ya.
Ya bırak ya, bir haftadır katsamadın ya.
Abi kardeşi kazıyor, o da kazıyor ya.
üç üç günde on beş K oldu abi.
Egemen ya.
Egemen ya oynuyor ya.
Berkay arkasına yaslanıyor, Egemen'i izliyor arkada.
Abi fotoğraf da atmış, gördün mü sen onu?
Egemen'in fotoğraflarını mı?
Evet, arkada e, bu yatakta Egemen oyun oynarken fotoğraf atıyor.
Gördüm kardeşim gördüm.
Uyum kristali yetmeyecek.
Kaça gidiyor? Yetmeyecek.
bin altı yüz yirmi beşe kadar gidiyor bu.
Hı. <laughs> Yetmeyecek abi.
Alırız ya Kaos Market'ten. bin üç yüze falan veriyor.
elli yedi bin iki yüz altmış dokuz abi.
Al kardeşim Kaos Market'ten sana zaten. on tane al istersen.
Ha, buradan da o. Mutant kristaline.
Üç iksir abi.
Ha bir baksana markete çevirmediğimiz mutant kristali var.
Var var şimdi geldi ya. Tam kaos.
Git git kardeşim sonuna kadar git. Şimdi gel. Aynen öyle. bin üç yüz yetmiş olan var ya sekiz saniyede. Onu al istersen.
on K abi ya, üç level taşı alırız ya, yapma.
Al gitsin ya gitsin şu.
<laughs> Hiç acıyor.
<laughs> Elim gitmiyor abi.
<laughs>
<laughs>
Bas oğlum bas gitsin. Bit bitmez bu da.
Tamam tamam ne yapıyor?
Nereye şimdi bitirme?
Elim gitmiyor diyor, gaza geliyor bir de.
<laughs>
Her ya kaç.
iki K mı verdi? Bana öyle. Aynen iki K verdi.
Aynen.
Sanki Enes bu, bu uçacak gibi ya.
Abi sete göre farklı ya. Şimdi. O da var.
Of. Oy oy oy.
Şey gider.
İkişer ikişer veriyor herhalde, bir buçuk falan.
altmış K oldu.
altmış K'yı geçti Ömer.
Ne abi?
Ölüm ışığı.
Maşallah.
altmış beşe varır. Al bismillah.
Dediğim gibi abi altmış beşe gelecek size.
Al bismillah.
Al bismillah. Şimdi böyle.
Son iki uyumu kaldı.
Hadi lan. Son iki uyumda da yüzümü kara çıkarma dediğim yer. Uf, iyi verdi bunda.
iki bin verdi.
Öf. Yok be.
Aramadı.
altmış üç K az değil ki abi.
Yine iyi ya vallahi M üçü geçti.
beş dedim de tutturamadım ya, lanet geldi.
Frozen'ın bitmesine kaç var?
Abi sekiz yüz yetmiş beş Yetmez.
Uyum kristali yetmez ki abi. bin altı yüze çıkıyor bu da.
Yetmeyeceğini biliyorum da yani. Kaçtayım ben şu anda? dokuz yüzde mi?
sekiz yüz yetmiş beştesin abi.
Bence birkaç tane bassana abi. Ya da f- düelloya mı gireceksin?
Ha, onu diyorum ki düelloya mı girelim buna mı girelim?
Düello çift K sayacak abi, kırk beş ya.
Düelloya gir abi.
Düelloya git kardeşim gittiği kadar.
Bu arada görev yerinden mutant kristaliyle biraz da alabilirsin.
Yalnız abi daha iki silah yapmışsın. dört yüz yetmiş beş K'dasın.
Teşekkür ederim.
Mutant kristaline gelsene abi.
Geri desene, mutant kristali vardı.
O abi güç iksiri o güç iksiri.
Yetmez o büyük ihtimalle.
Biraz S G'ni yükselsene bir. Biraz S G'ni yükselt, bir sahtesini taksana bıçak varsa.
yüz tane alırsın.
Yok bende sahte yok kardeşim.
yüz tane alırsın ya herhalde.
Kral ya. Direkt orijinal has S G ile ya. Lo, kaldın sınıfta matematik.
Yok ben şey ortalama şey yap.
Frozen değil de öyleydi. Tamam yetmedi.
Fark etmez ya. Şimdi silahımızı deneyelim abi istiyorsan.
Dene kardeşim. Nerede istiyorsan dene.
Set bitti mi? Daha bir şey yapmayacak mısınız?
Mutlu şey yetmedi Ömer Faruk. Uyum kristali yetmedi.
He.
Sen çok iyi ya.
Yalnız deseni güzel oldu.
Vatan.
Hiç yakarak vurdun mu abi?
İlk doksan dokuz vurmuştuk. Sonra Vahşi'yi yapınca yüz dört ile yüz altı arası vurdu.
Abi patlaması kaç kavruyor?
dokuz vuruyor abi. sekiz yüz seksen sekizde
Oo.
altmıştı. sekiz yüz seksen sekiz mi oldu?
yirmi sekiz K daha e, artmış abi.
Yak patlat yak patlat bak.
İksirsiz bu da ha.
Geliyor.
İksirsiz on.
Çoğu kızdan daha güzel değil mi? Efe, Efe miydi?
<laughs>
Evet.
Çoğu kızdan daha güzel değil mi?
Evet.
Bunlara giriyor mu abi?
Bitince kardeşim. Set kısmını bir bitireyim.
Hayırlı olsun Tarık abi.
Amin. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Kaos ki istersen kardeşim.
Ben girdim şimdi. Üçüncü kaosu attım. Kaosta rakip var şu an. Herkes Mert'in ekmeğinin peşinde oldu.
Ekmeğimizdeyiz abi ya.
Enes'ime bak garibim tek başına oraya düşüyor.
Bir girelim dedik abi <laughs> köpek balığıyla.
Uzaktan bile sıkıyor be mübarek.
Abo nasıl indiriyor hocam öyle? Of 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 of.
Bıçak savaşı bence ondan iniyor öyle.
Yap bakayım. Ha.
Ne bıçağı lan? Üç kişi
Normal bir
Olabilir ha.
maaşı da bıçak oldu. Ya Mert bırak git yat, senin uyku saatin geldi.
Kaç K vuruyor? Kaç K vuruyor?
Abi ama efsane vuruyor.
kırk sekiz buçuk.
M üçü geçti.
Aleykümselam.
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 kırk sekiz K vuruyor abi. yüzde bir bir seri seri indiriyor. bir de üç de indiriyor bazen.
Çift vurdun mu kaç vuruyor?
Abi hiç bakmadım ona.
Otomatik çift kaç vuruyor abi?
Ama kardeşim bu, bu ciltten bu cildi vermiyorlar yani.
M üçü cilt gelse var ya of.
Müçe cilt gelse ne olacak? Kırmızı olmaz mavi olur.
<laughs> Bu güzeldi abi.
Allah Allah'tan Allah'tan öldürme ikonu geldi de bari o ikondan kurtulduk. Ya V'si yok kardeşim. otuz bin lira, otuz bin lira verdik, V'si yok silah.
Ömer. Mavi bile olmayabilirler. Kırmızıya bir siyah şerit atıp bırakıyorlarmış.
Abi şerit, şerit yine iyi ya. Bir şey var, özgünlük var yani. Kırmızıyı bordo yaparlar.
Harbi çok, çok güzel duruyor ya.
M üçe cilt gelse bir
Dışarıdan bile bayağı iyi yani.
leveline dönür.
Fakirler nasıl bakıyor abi, bak bak.
Bak kendi, kendi de nasıl bakıyor. Ha, Latif. La, Latif kuş oldu.
Vurun Brownie'yi.
Of of ne desen de gözüküyor abi. Çok iyi ya.
Şu kim?
Allah ne bu da?
Musti. Ha, Browin'di. İstanbul.
İstanbul herhalde.
Bir tane kafaya vur abi. <laughs> Ha. İsmet abi karşıda.
Ya bu silah hiç mi vurmaz ya?
beş yüz otuz iki K vuruyor abi.
Otomatik çipi kaç vuruyor? Hani yedi basmağı bir kendine vuruyor ya.
Büyük zarar.
Az yukarı tut abi şeyi.
dokuz yüz gördüm sen.
dokuz yüz abi mükemmel vuruyor.
dokuz yüz kırk beş. dokuz yüz kırk beş.
dokuz yüz kırk üzeri vuruyor.
Sana bir değdiriyor galiba yanında.
Aynen. kırk altı gibi vuruyor.
Kim elektrik atıyor?
sekiz yüz otuz küsür vuruyordu Tarık abi.
Sana değdiriyorlar bazen. Lazım.
<laughs> Ama e- abi M üçün elektriği de güzel ama öyle demeyelim.
Ha, canın gidiyor. Yüksek enerji vuruyor.
Mustu ile yarışalım.
<laughs>
Tamam, bir daha gir abi.
Ben fakirlerle yarışmıyorum. Bir daha gel.
Yürü.
Kardeşim seri bitiriyor ya. Güzelmiş o.
Abi süper olmuş vallahi. Üçten seri vuruyor zaten. yüzde bir iki can gidiyor. Ege'yi nereden göreceğim ben bunun tek?
Depoya gir depoya.
Depodan kardeşim.
Metal gibi olmuş.
Tıkla silah üstüne. Wahşi kasaba tıkla.
Bas abi vahşiye.
Evet soldan soldan. Ha oraya tıkla.
yetmiş üç var.
yetmiş iki bin dokuz yüz on bir abi. beş yıldız.
Aynen.
Abi
Silah fena olmuş ya. Hayırlı olsun.
Eyvallah sağ olasın.
M üçün full hali işte bu. Neredeyse. yetmiş üç yetmiş üç aynı şeyi veriyor S G'ye.
Abi tekrardan hayırlı olsun. Videoyu da sonlandıralım.
Eyvallah kardeşim sağ olasın.
Eklemek isteyen varsa son sözleri alalım.
O silahın cildi mi yoksa yükseltilmiş hali mi?
Full hali.
Bu full hali, cilti yani. Ultra geliştirilmiş hali. E, teşekkürler abi video için de. Sağ olasın.
Bir şey değil kardeşim.
Arkadaşlar sizler de sağ olun geldiğiniz için.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.